Evet arkadaşlar, merhabalar diliyoruz sizlere. Sizlere bugün İtalyanların panakottasını yapacağız. Yani tatlı kremasını yapacağız. Ama tatlı kremayı görmüş olduğunuz üzere Pastry Planet'ten almış olduğum bu muhteşem dekorlu kalıbımla yapacağım. Kalıbımın içerisi şöyle hafif boşlukta olduğu için ona böyle güzel bir vişne sos yapacağım. Vişne sosumu da içerisine koyacağım. Kırmızı beyaz böyle afiyetle yiyeceğiz hep beraber. Yapımı çok kolay. Hemen beraber yapalım isterseniz malzemeleri. Bir su bardağı görmüş olduğunuz gibi sütüm var. Hemen tenceremin içerisine döküyorum. Ayrıca tekrar Pastry Planet'ten almış olduğum ürünlerimle, evet, bir su bardağı da kremam var. Gördüğünüz gibi hepsini karıştırdım. Daha sonra toz şekerim var. Toz şekerimi de ilave ediyorum. Şöyle. Ve bir paket vanilyam var. Şimdi vanilyamı da dökeceğim. Gördüğünüz gibi şekerli vanilyam var. Vanilyamı da döktüm. Daha sonra bu ürünlerimi karıştırıp ocakta kaynatacağım. Bunu bu köşeye alıyorum ve şimdi ikinci posta vişne sosuma geliyorum. Vişne sosum için donuk bir su bardağı vişne döküyorum. Üzerine toz şeker döküyorum şöyle ve çok az yanmasını engellemek için. Evet, görmüş olduğunuz üzere sütümüz, kremamız, toz şekerimiz, vanilyamız kaynadı ve bunları jelatinimizle şöyle bağlıyoruz ve bunu karıştırıyoruz. Ve jelatinimizi soğuk suyla ıslattık ve pannacotta'mızın içerisine attık, karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bu kaynar bir tencere. Aynı şekilde vişnemizi de kaynattık. Bu da kaynar bir tencere. Buharını görüyorsunuz ama yanmaz silpatımızla beraber. Ben tatlı ve herhangi bir hamur işi ürünü yaparken bu yanmaz silpatları kullanmayı çok seviyorum. Çünkü hem kaydırmıyor hem daha pratik hamur açılıyor hem de gördüğünüz gibi bu şekilde yanmıyor. Yani ürünüm sallanmıyor, kaymıyor. Bu riski de engellemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde vişnemi de kaynattım toz şekerimle beraber. Şöyle soğuk suda erittiğim, açtığım jelatinimi içerisine karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 10 gram kadar şöyle ve bunu da karıştıra karıştıra eritiyorum. Şimdi bu erirken ben bunu bir köşeye alıyorum. Ve şimdi esas iş pannacottam'a geldi. Pannacottamın içerisindeki jelatini erimesi için iyice karıştırıyorum. Daha sonra litreliğime dolduracağım ve litreliğimle beraber size demin bahsettiğim kalıbıma dolduracağım. Kalıbımın daha böyle hani kaymaması için şu şekilde altına bir tabak koyuyorum. Siz nasıl arzu ederseniz.
Evet arkadaşlar, pannacottalarımız gördüğünüz gibi dondu ve çıkan şeklin güzelliğine bakar mısınız? Süper. Şu şekilde tabağıma alıyorum. Aşırı güzel ya. Çok güzel bir şekli, kalıbı şeyi var, deseni var gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Ay, bunları yemeye insan kıyamaz. Evet, gördüğünüz gibi kalıbımdan o kadar kolay çıkıyor ki bakın hemen hop çektim ve çıktı. Şimdi size ben kalıbımı göstereceğim. En çok merak edilen kısım kalıp. Sonrasında kalıp pürüzsüz. Görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Evet. Şu şekilde kalıbımı şey yaptıktan sonra, çıkarttıktan sonra evet, şimdi bir yemek kaşığı alıyorum ve yemek kaşığı yardımıyla dün akşam yaptığım taneli vişne sos. Sadece şey yapmadık, taneli olsun dedik. Bakın şöyle taneli vişne sosumuzla hoppa, birazcık şey yapalım. Bir de şöyle bir tane tanesinden koyalım. Evet, o biraz inşallah akar. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş akıyor. Evet, şöyle bir parça daha. Hani amacım bu kalıbın size harelerini göstermek. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar güzel şekil alıyor. İlk önce suyundan koyacağım şöyle bütün.